Selamlar, iyi seyirler, iyi eğlenceler. Palworld oyununa devam ediyoruz. World oyununa devam ediyoruz. Küçük bir aboneliğinizi alırım. Hadi sulayalım şuraları bir. Suyu illa bir yerden bul demiyor şimdi. Zaten bu işle uğraşacak ya şey var herhalde. Hayvanımız var. Pokemon'umuz ya da palımız var. Bildiğin Pokemon aslında. Pokemon topu atıyorsun, yakalıyorsun. Adamlar telif yememek için pal demiş. Ya böyle oyunları böyle büyük ekiplerle oynamak güzel olur da. Tamam, bu işi halleden şey olsun. Şurayı kır. Niye burayı kırdım biliyor musun? Buraya da şundan yapmak istiyorum çünkü. Uzun çık düşme. Böyle. Bir tane daha. Ondan sonra tamam. Dur bakayım. Hı. Şundan da yanına koyalım bir tane. Yürüyemeyeceğim ama. Ne yok? Ahşap yok. Hadi ben de uyuyayım uyanayım da gündüz olsun. Pikachu. Günaydın. Sana da günaydın. Bırakılan bir ruh, bir güç heykeli çıkarabilir. Üzerimde palküre dursun.
Güç heykeline sunulursa mı? Şuradaki heykele mi? Gene yanıyorum. Allah kahretmesin. Onu ben her seferinde unutuyorum ya. Ya bu da ışınlıyor bizi. Hızlı seyahat. Evimiz orada değil ki oğlum. Evimiz şura. İşaret koy. Bura ev. Değil mi? Yani artık evi bulmanın yolu. Şimdi bize bir şey söylüyor mu ya? Ne yapıyorsun dost? Oh, hala buradasın. Hadi git buradan ve kendi üssünü yap. Yoksa beni merak mı ediyorsun? Evet, seni merak ediyorum. Sen benimle dost olamaz mısın? Seninle dost olamıyoruz mu biz? Şu evin içinde kontrol edeceğim. Bu neymiş? Bana böyle deli deli yerlerden gidiyorum da kesin bug'a girerim. Hadi beraber gidiyorsun. Tek hayvan mı seçebiliyor? O kötü ama ya. Bu ne? Maceranın bir not buldun. Seçenekler ekranından. Bu arada dur. Bakacağım onu da. Ne geldi yeni? Ha, şuna bakmamışız. Ayarlar. Hayatta kalma rehberi. Ama bak mesela şu şey olabilirdi.
Yani hızlı ışınlanma bundan bence olabilirdi. Direkt buradan oraya hızlıca ışınlanabilme. Böyle olsa daha iyi olurdu. Bak şurada da bir şey var. O nereden gidiyoruz? Gidelim bakalım şuradan bir. Bana da günaydın. Bak buralarda bir hayat var. Şuralara iyice bakalım. Kesin buralarda bir şeyler var mı? Yok mu? Onu bir görelim. Şuradan ah çıkabiliyor musun kız? Vallahi çıkıyor. Iıı, çıkamıyor. Çıkacak bir yer elbet buluruz ya. Şurada bir şey var çünkü. Oo, yanlış yaptım. Neyse. Yatırmak için bir yumurta vesairesi gerekiyor diyor. Tamam. Ve o da var. Tamam. Burada başka bir şey görünmüyor. Sadece şu yukarı çıkmamız biraz zorlu olacak gibi geliyor bana.
Ha, şöyle bir şey var. Bu manyakla uğraş yaparsak bu işi saldırıyor. Oo, şaka mısın lan? Burada mı kaldık gerçekten? Yo, niye kalacağım? Enerji biriktir. Hah, aslanım benim. Yiğidim benim be. Çıkışa bak. Çıkışına kurban. Hadi gidiyorsun. Naz'ın en iyi durumda olduğundan emin olun. Ekipman diyor. Kalkan istiyor. O da okey. Pikachu. Keşke Poco, Pocochu diye bir yaratık getirseler. Pikachu'nun farklı versiyonu. Sana da günaydın. Yok burada. Gel lan. Seninle bir şey saldırdık mı lan yeriz biz oğlum ya. Öldürürsün falan. Selam çocuklar. Burada ekim yaptınız mı bakalım? Daha hiçbir şey dikmediniz mi? Ama sizin hani burada... Ama çocuklar ya. Çiftçi mi yok aralarında? Ona bakalım bir.
Kendi kendine pişer diye düşünüyorum ya. Şey yapacağım. Burada bayağı büyüyor ama. Bize bir tane sağlam toplayıcı mı lazım? Altı. İnşa edilen tabanlar vesaireler. Yok, şu an yatak yapmadan şey yapamam. Taşçımız var da. Şimdi iki tane taşçımız var. Ha dur, çiftçimiz mi yok bizim? Sen necisin? Kendimize çiftçi bulmamız lazım. Teknolojide gene bilmeden bir şey açtık. İlkel çalışma tezgahı özelliğinden daha hızlı üretilir. El işi özelliğine sahip pal gerektirir. Metal kazma. Metal balta. Şuradan bakıyorduk değil mi? Orada şunu bir biraz daha hızlı artması lazım. Ha dur. Dur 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 dur. Başka tesise çok yakın. Tamam.
Ne olacak? Sıcak bir şey içeri giriyor. Bak için bir... Bunu ne yapmam lazım ki? Kavurucu yumurta. Şöyle bir şey yapsam. Yani tam dibinde odun yapsak. Çocuklar. Gelin durun size yeni yemek koyacağım oraya. Oğlum o çocuk bakıyor diye niye ben kullanamıyorum? Saçmalama. Alın size yeni yemek. Bu da bana kalsın. Şunları hızlı hızlı pişirsene. Artı 5 artı 5 mi gelecek hepimize? Bir saniye. Artı 5 gitti. Tamam. Artı 5 artı 5 XP geliyor. Bak sen. Şunları pişiren bir tane bize şey gerekiyor ya. Dur bakayım ben de acıkmışım. Biraz soğuk görünüyor diyor ya. Şey düşünüyorum ben onu. Ahşap biraz toplayıp dibine şey yapacağım.
Herhalde oluyordur. Bakalım olacak mı? Ben ne yapmam gerekiyor biliyor musun? Gidip yaratık bulmam lazım. Daha uzaklara gidip. Egeciğim aleykümselam abicim. Hoş geldin. Demin aleykümselam dedim, duymadın mı? Ya da çıkmış mıydın? Şimdi üzerimdeki malzemelerin sağlığı bitik. Onları bir tamir etmek lazım önce. Gene mi reklam ya? Başlayacağım bu reklama. Heh, oradaysan Ege hoş geldin abicim. Her gece bunu yapmam mı gerekiyor gerçekten? Yama. Kötü lan. Hı. Şimdi ne yapıyorsun bu arada? Nasılsın? Dur. Oyun güzel de Steam'de çok pahalı. Harbiden Steam'de öyle bir fiyat vermişler ki. Bu ne? <laughs> Uykucu. Bugün tatil ya değil mi? E şu çıktıktan sonra basıp gitmeyi düşünüyorum işte. Lan gene yanma Allah'ını. Sen bu oyunu gördün mü? Yoksa ilk defa mı görüyorsun? Bu arada oyun şeyde var ya. Game Pass'te. Ve şöyle bir şey. Steam'de 400 liraya denk geliyor. Game Pass'te 40 85 liraya denk geliyor. Ya aslında kendimden, aynen aynen, tarzı değil ya. Direkt Pokemon aslında. Pokemon işçiler var ya, kendimden emin olsam Batuhan'a da Batu'ya da derim. Batuhan, Batu, sana da derim. Gelin şu Game Pass'e gelin. Şu oyunu oynayak derim. Oyun çok güzel.
Bir de şöyle bir şey. Ya Steam'le arasındaki fark çok komik geldi bana. Steam'de 400 liraya denk gelen oyun burada e, şeyde Game Pass'te belki Game Pass üyesi olduğum için de ucuz olabilir onu da bilmiyorum. 85 lira mı ne ya? Alacağım aslında. Çat çat çat. Ya oyun zevkli geliyor bana. Tabii herkese zevkli gelir mi o da var. Garnen nasıl lan? Kaç kırık var? 5050 ne? 5050. Aynen da aynen aynen 8 milyon mu oldu? Acayip ya. Aferin sana. Kırık olmaması. Ya bence de oyunu zaten şey beklemiyorlardı. Böyle patlar, herkes alır deli gibi oynar beklemiyorlardı. Aslında al, ben bu oyunu satın alayım ya bugün unutmazsam. Şey çünkü sonradan pat diye adamlar fiyat uçurulur, uçurabilir. Bence de bu kadar patlayacağını beklemiyorlardı oyunun. Çalışın köleler. Oo, eşya çok oldu. Yarısını al. At. Oha. Dur gelip alacağım. Ya bence de çok şey beklemiyorlardı oyun. Hani diyorlardı herhalde ama ne kadar yüksek olur ki sanki kim oynar ki? Belki umutsuzlukla yaptı adamlar. Gaza gelip. Ama sonra bir baktılar patladı gitti. Ya bence oyun güzel ya. Hani ama oyun şeye benzetiyorum ben. Sen oynadın mı bilmiyorum. Ark oyununa benzetiyorum. Hani şu olayı mesela bak. Teknoloji şu açılma olayı benim bildiğim bir tek Ark'ta vardı. Başka oyunda varsa bilmem. Aha saldırı 100. Ee, Çağır, fırlat, görev ver hepsini. La öl lan. Öl. Gel gel. Huhu. Fit. Yaralı olanınız var mı? Yok. Tamam. Adamlar gelir gelmez öldü ya lan. Pişir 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 pişir. Piş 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 piş. Oyun çok böyle arkımsı geldi bana. Ha illa şunu demiyorum. O da var. Hani Ark'tan çalmış ya demiyorum. Esinlenmiş. Çünkü Ark'la alakası yok. Ark ne diyeyim dinozorların olduğu bir şeydi. Bu Pokemon'ların olduğu bir olay. Dur bakayım. Hani bizim millette maalesef şey var. Aa çalmış ya. Ne oluyor? Yumurtayı inkube et. Neyim oldu benim şimdi? Dur bakayım. Tamam. Hanginizi çıkarsam oradan? Ya da birinizi benim ya seni benim yanıma alıyorum şimdilik. Yatak yapmam lazım önce. Bakayım yatak yapabiliyor muyum? Mesela merdivana. Hmm, Nereden merdiven yapabiliriz? Hayır öyle değil oğlum. Hmm. Ama hayvanlar buradan çıkabilir mi? Çıkamaz oğlum ya.
İçinden bir yerden yapabilir miyiz? Neyse bir uyuyup uyanalım da oyunda. Ve uyuyunca da bir bölüm bitirelim. Hadi izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Diğer videolarda görüşürüz.